Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bitci'de son durumu değerlendireceğim sizlere. Bitci Coin'de şu anda altmış iki kuruş civarında bulunuyoruz. Dünkü videomda da bahsetmiştim sizlere. Şöyle bir düşen trendimiz oluşmuştu. Ve bu çizginin üzerine bir türlü atamıyor Bitci Coin. Şu an destek seviyemiz altmış iki kuruş civarı. Bu destek çok önemli bizim için. Bu destek kırılırsa eğer altmış iki kuruş civarı kırılırsa altmış kuruş, altmış iki kuruş şu sarı çizgiye kadar düşebilir. Bu günlük Bollinger bandı. Günlük Bollinger bandında da daralma var. Ve günlük Bollinger orta bandının altında bulunuyoruz. Ve altında yedi gün kapatmışız. Bu yedinci gün. Alt banda daha dokunmamışız. Dokunduktan sonra belki tekrardan üst banda gidebilir. Şu anda hedefinde günlük Bollinger alt bandı var. Onun bulunduğu seviyede elli dokuz kuruş civarı. Buraları takip edeceğiz. Destek seviyemiz altmış iki kuruş, altmış kuruş diyelim. Buranın altında günlük kapanış yaparsa o zaman bir alt desteğe kadar gidebilir, kırk sekiz kuruş civarına. Yükseliş için öncelikle şu düşen trendi kıracağız. Bunun bulunduğu seviye bugün altmış dört kuruş civarı. Bura, bu civarda günlük kapanış yaparsak üzerine bakın iğne atıyor, yalnız kapanış yapmıyor. Atıyor, kapanış yapmıyor. Kapanış yapmamız gerekiyor. Şu şekilde tam mum kapatmamız gerekiyor yükseliş için. Kapatırsak eğer ilk hedefi günlük Bollinger orta bandı. Onun bulunduğu seviye yetmiş kuruş civarı. Daha sonra kıramadığı şu çizgimiz var seksen kuruş civarında. seksen kuruş civarı da bizim için çok önemli. Hatta Bollinger üst bandı da o seviyelere denk geliyor. Günlük kapanış yapması gerekiyor. seksen iki kuruş civarında bir günlük kapanış yapması gerekiyor. Tekrardan yükselişe geçebilmesi için. Bizim için önemli seviyeler şu an için bunlar. Şu şekilde de büyük tabloda baktığımız zaman şöyle bir şu yeşil çizgi düşen trendimiz vardı. Şu da ana yükselen trendimiz. Şurada kesişiyor ve burada Bitci Coin şu düşen trendi kırıyor. Sert bir şekilde seksen kuruş civarına kadar bir yükseliş yaşıyor. Hatta iğne atıyor üzerine seksen dört kuruş ama seksen kuruş civarında günü kapatıyor. Bizim için önemli olan şu kırmızı düşen trendi kırmak. Ondan sonra günlük Bollinger orta bandının üzerinde kapanış yapmak. Onun bulunduğu seviyede yetmiş kuruş civarı. yetmiş kuruş civarı üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor. Şu siyah çizgi de çok önemli. altmış iki kuruş desteğimiz bizim. Bu destek, bu desteğin kırılmaması gerekiyor. Yalnız zaman daralıyor. Şöyle bir alçalan üçgen şeklinde oluşmuş. Bu kırılım gelirse yani düşüş bayağı da derinleşebilir. Günlük Bollinger bandı da daralıyor. Bakalım hangi yöne patlama olacak. Şu kırmızı çizginin üzerine atarsak sıkıntı yok. Atamadığımız zaman sıkıntı büyük arkadaşlar. Umarım üzerine atarız ve yükselişe devam ederiz. Altında kapanış yaparsa kırk sekiz kuruşlara kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Bu seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor. kırk sekiz kuruş altında da günlük kapanış yaparsa ana yükselen trendi var. Şu mavi çizgi. Buraya kadar da düşebilir. Onun bulunduğu seviye bugün otuz yedi kuruş civarında. Gün gün yükseliyor. Bu çizgi çok önemli. Bu çizginin kırılmaması gerekiyor. İzleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.